Geldik yine Kürkçü dükkanı AARVAD'a. Bugün sizlerle dostlarım AARVAD piyasasını inceliyoruz. Kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz yayınlarda sürekli bir AARVAD muhabbeti var. Geliyorsanız eğer duyuyorsunuzdur. Gelmiyorsanız da akşamları 9'dan sonra yayındayız. Bir gelin, bir selam verin, bir YouTube'da ne yapıyor bu çocuk, Twitch'te bir görelim deyin. Orada konuştuklarımıza şahit olursanız. Keza olduğunuz zaman fark edeceksiniz. Her yayın bir AARVAD muhabbeti açılıyor. Bu kardeşiniz de piyasayı takip ettiği için, sürekli bir gelişme olduğunda size bilgi vermekle mükellef olduğu için size bu konuda bir bilgi vermek istedim açıkçası. Şimdi server'ı gezdim. Arada ben giriyorum zaten. Görenleriniz de vardır, bilmiyorum belki bu adam burada ne yapıyor diye. Ama bugün sizlere derinlemesine bir AARVAD analizi yapacağız. Bu öyle işte GB şu kadar, item bu kadar değil. Neden bu halde? AARVAD niye son günlerde bir yükselişe geçti? GB'si nasıl Galya'yı yakalamaya çalışıyor? Oyuncular ne durumda? Global server etkisi, cartı curtu her şeyini konuşacağız. Ben burada biliyorum oyun ekse girip GB şu kadar arkadaşlar deyip çıkıp gitmeyi ama bu kardeşiniz size bütün argümanlarını sunacak her zamanki gibi. Eğer hazırsanız, içecekleriniz hazırsa veya alt tapta podcast tadında dinlemek istiyorsanız yalandan bir alt tap atıp bir tane beğeniyi, bir de yalandan yorumunuzu eksik etmeyin ki bu tarz içeriklerin gelmesi için buna ihtiyacım var. Evet, şimdi geçiyoruz. Galya ve Mantis'teki büyük kaosun etkisi Arvad'ı gözde bir server haline getirdi son zamanlarda. Tabii ki de bu en çok oynanan server anlamında gözde değil. Eski unutulmuş olan o AARVAD artık yavaş yavaş böyle piyasada ben de varım diyor. Belli başlı sebeplerden dolayı insanların cezbedici bir server haline geldi. Şimdi dedik ki Galya ve Mantis'teki büyük kaosun içinde barınamayan insanlar burayı alternatif olarak görmeye başladı. Bu çok doğru. Son zamanlarda biliyorsunuz yeni başlayan dostlarımız, oyunu oynayan dostlarımız çarı dizemedikleri için yeni serverlarda ve bir yerlerde barınamadıkları için solo oyuncu olarak dediler ki eski topraklarımıza dönelim, nasılmış. O zamanlar gerçekten terk diyar olmuş AARVAD şu an yavaş yavaş palazlanmaya başladı. Bunun bir diğer sebebi piyasanın çok dalgalı olması ve devasa bütçeler istemesi Galya Mantis'in. Bugün bakıyorsunuz 50 bin liraya bir çar dizmek isteseniz Galya'da yapabilecekleriniz çok sınırlı ki denedik, yapmaya çalıştık, bazı şeyleri başaramadık. Sonradan dedik ki hayır, insanları yönlendirmeyelim. Global server etkisi kesin surette çok büyük etki yarattı. Haftada 3 gün global ve etkinliklerin olması, kill görevlerini yapamayan dostlarımızın Arvad'da bir şeyler yaparım belki inancıyla oraya geçmesi ciddi manada bir kaos yarattı açıkçası Arvad'da. Oyuncular memnun mu bilmiyorum. AARVAD sunucusundaki insanlar memnun mu? Veya tam tersi daha mı fazla gelsin diyorlar. Bunları bilmiyorum. Arvad'daki dostlarımız yorumlara yazarsa en azından nabzını tutmuş oluruz. Yani global server belki 5 gün olsa şu an piyasası net bir şekilde olmamakla beraber Mantis'i geçecek gibi geliyor bana. Çünkü insanlar nedense sürekli oraya bir akın sağlıyor. Hani nedenseyi ben kendime sormuyorum, size soruyorum nedense gibisinden. <laughs> Son zamanlarda bir de bu akışı görenler sürekli birbirini tetikliyor. Kartopu etkisi gibi. Mesela ben gittim, sen beni görüyorsun. Aa lan bu adam Arvad'a gitmiş. Dur bakayım nasıl bir iş. Ben de bir gideyim bakayım deme çabası. Arkasından onu gören işte arkadaşların gitmesi, ekipli şekilde geçilmesi, soloların belki bir şey bulurum umuduyla geçmesi Arvad'ı göz önüne getirmeye başladı.
Bu durumda Galya ve Mantis hani sarsılmıyor ama AARVAD onları nasıl yakalamaya çalışıyor? Bu da ayrı bir soru işareti. Eski oyuncuların çoğu Aarvad'da başlıyor. Onu da bir söyleyeyim. Yayında sürekli geliyorlar. Kanka Aarvad'da başladım, şöyle yapıyorum, toplama yapıyorum. İşte farm yapıyoruz. Kill görevleri şöyle böyle bayağı anlatıyorlar. Hani bu oyuncu çekmek adına değil de çünkü onları tanıyorum ben, öyle niyetleri yok. Bir tık böyle memnunlarmış gibi gördüm. Sakın bunu şey olarak algılamayın. Aarvad'a geçmemiz lazım veya Aarvad'da oynanmaz gibi algılamayın. Bu sadece yaptığım analizler. Hani size kalkıp da hangi serverda oynayacağınızı söyleyecek mertebede değilim ki sizler zeki insanlarsınız zaten. Kalkıp da hani ben Hedo demiş Aarvad'a geçeyim diyecek kadar değilsinizdir diye düşünüyorum. En azından benden zekisiniz. Ben sadece gördüklerimi anlatıyorum size. Sizin de burada artık kendi kararınızı vermeniz gerekiyor. Artılarına gelecek olursak ben size artılarından bahsedeyim. Siz kendinize göre terazinizi tartın ve bakın ne durumdaymış. Artıları şu şekilde. GB neredeyse yeni serverlarla aynı. Hani al sat konusunda sıkıntı yaşamazsınız. Bu konuda hemfikiriz. Galya Mantis'e göre daha sakin bir oyun deneyimi sunabilir size. Hani PK haritasında, PvE haritalarında ben Hadar 1'i gezdim, spotlar boş. Hani tamamen boş değil ama bu arada benim gezdiğim saat gece 1 falandı. O saatlerde boş olduğu için, ulan alışmışız Lunaskara. O saatlerde boş olduğu için birazcık bana rahat farm atılabilir gibi geldi ama etkinlik mi vardı? DV'de görev mi vardı? Spoki mi çıkmıştı? Bunları bilmiyorum dostlar. Sonra bana gel kardeşim gel dedin, git kardeşim git dedin demeyin. Ben çok hoşlanmam böyle şeylerden, biliyorsunuz. Sizler de hoşlanmazsınız böyle şeylere. O yüzden birbirimizi üzmeyelim. Tam bu yükleme ekranında bir like'ınızı aldım ben bu arada. Atmışsınızdır umarım. Şöyle bir de gezelim. Haggard'da neler varmış hep beraber konuşurken arka planda bunlar da dönsün önümüzde. Şu Stinger tarafları falan bayağı popüler. Burada gidelim bakalım bir. Bu arada burada H5 falan yok. Hani aklınızda olsun. Böyle Battle Point kasayım gireyim olayı yok. Burası maalesef o konuda bir tık eksik kalmış benim gözümde. Ki buraya bir 100k koyup yapıştırılabilirdi. Hem en azından oyuncu çekme çabası hem de Aarvad'ın canlı kalması adına yapılabilirdi. Hani ikiye ben tek tıkla girebiliyorum. O yüzden ben aradım açıkçası girdiğimde. Farm spotlarına da baktım şöyle bir 7/24 mafyavari şekilde dönenler yok da. Yine evet 2'de var. 2'de birkaç klan gözüme çarptı. Ama şöyle bir şey hissettim. Bu klanlara dahil olunabilir gibi geliyor. Çünkü isimler hep böyle karışık isimler. Tek düze isimler değil. Bakın mesela burası boş. Gelip burada char dizip bir tane BP farm atabilirsiniz. Arka tarafa bakacağım, Stinger tarafına. Hani şu an benim bile canım çekti. Oturup mesela Aarvad'da 1-2 saat takılmalık bir spot arasam bulabilsem oynar mıyım? Saatte işte 5-6 hem bırakır bu slotlar. Oo, çift bile dönülebilir. Çok güzel bir ortam şu an ya, gerçekten oynanabilir. Ama dediğim gibi bakın aldanmayın dostlar. Yarın bir gelmişsiniz. Ben bir video çektikten sonra yaşanmış şeyler bunlar. Gay slotunu hatırlıyorsunuz. Ben video çektikten hemen sonra kalkıp da birisi gelip buraya çöker. Ondan sonra yayına gelirsiniz. Kardeşim hani boş demiştim burası doluymuş falan. Aman abi üzülmeyelim. Ben bir geziyorum öyle. Hani serverda göstereyim de sonra yok kardeşim AARVAD değil orası, yalan atıyorsun sen H8'e koymuşsun Galya'da bize boş diye yutturuyorsun falan demeyin. Böyle böyle burası da çift dönülebilecek pozisyonda. Baya baya çift dönülebilecek pozisyonda bu arada buralar. Niye böyle? Şaşırdım ha. Hani ben tamam boş bekliyordum da günün bu saatinde pazar günü garip. Garip bir şekilde boş.
Buraya bir tane Storm 8'li ya da Storm 7'li char koysan, Leather 8 set, takıları da Divine 0 yapsan, bir tane belt koysan, Lornas, bir tane de şuraya yalandan bir anklet koysan. Tatlı bence ya, yapılabilir, bir denenebilir. Benim char'daki Priest neredeydi? Ha, şu anki farmdaki char'da yok. Galya'daki char'la aynı ID içerisinde olmaz. Ona girip denerdik aslında da. Lan bayağı boş bu arada ha. Allah Allah. Şaşırdım bak şu an ha. Bu kadar beklemiyordum. Bir iki kişi elle döner möner dedim de. Hani DV'de oynayacaklarını düşünsem DV'de darlandığınız evrende alternatif olarak çok güzel şu an. Ben Arvad'a geliyorum abi. <laughs> Arvad'a geliyorum ben. Hemen diziyorum bir çar sıfırdan serisi. Oh. Yapılır ha aslında. Tam yeriymiş. Neyse çok fazla hani şimdi özendirici içerik gibi olmasın. Sonra birisi kalkıp diyecek kardeşim sen özendirmek için yapmışsın bunu, dümen atıyorsun falan. Ha, ben her serverda oynarım. Ben sizin için düşünüyorum şu an. Arvat'ta da Galya'da da benim oynayabileceğim ortamlarım var Allah'a şükür. Hani sıkıntı yaşamıyorum o konuda. Yayın açsam agalar benle kim oynar desem yine sağ olsun arkadaşlarım eksik olmasın. Bir iki klan gelir en kötü. Gel beraber oynayalım der. Ben sizin için şu an alternatif arama çabasındayım. Hani Galya Mantis'te barınamayan dostlarımız var. Onlara birazcık canım sıkılıyor. O yüzden Arvad'ı da göstereyim dedim şöyle. Bu video aslında bir rehber tarzında olacak. Analiz tarzında olacak. Oturup muhabbet edeceğimiz bir video olacak. Sizlerin de yorumlarla beraber daha da canlanacak. Böyle göstereyim. Arvad'daki dostlarımız bana lütfen kızmasın. Hani biliyorum bazı arkadaşlarımız server rahattı, senin yüzünden işte oyuncu gelecek şimdi niye böyle video çektin falan diyecekler muhtemelen. Ama ben de hani bir borç olarak beni izleyen, bana destek olan, yayınlara gelip muhabbet eden insanlara en azından böyle bir şey göstereyim ki size de artısı olacaktır. Hani kalabalık ortamda oynamanın keyfi başka arkadaşlar. Ölmüş bir serverda kimsenin olmadığı bir ortamda aptal gibi böyle bir iki mob kesip siteye satıp oynamak gerçekten bir yerden sonra haz vermez. Siz de hani takdir edersiniz ki böyle olduğu için bazı oyuncular direkt oyunu bırakıyor. Ben de hani alternatif olarak burayı sunmak istedim. Yine sakin oyun deneyimi dedik. Evet, burayı da göstermiş olduk. Piyasa konusu daha bir oturmuş halde şu an AARVAD bence. Baktım itemlerin fiyatlarına. Evet, çok yüksek. Mesela Divine Pendant falan pazarda yok. Divine Ring, Earring falan bayağı pahalı. Yani şu fiyatlar korkunç rakamlar. Ben Galya'da bir ay öncesine kadar 89M'den almadığımı hatırlıyorum pahalı gelip. Hani o derece 4'te 1 fiyatına. Bakıyorsun ama hep 4 GB. Çünkü çok az var. Mesela Blue Dragon. Neden diyeceksiniz? Çünkü üretimi yok bu takıların. Herhangi bir şekilde boss'tan, kutudan bunlar yapılmadığı için birikmiyor. Bu yüzden sabit fiyatta duruyorlar. Aldığınızda bu fiyatı bir ay sonra satabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama %100 garanti vermiyorum. Sonra yine dediğim gibi bakın hani MMORPG oynuyoruz. Para kazanma faktörünün olduğu bir oyundayız. Sık sık bunu söylemek zorundayım. Çünkü bazı arkadaşlarımız, hatta arkadaş demeyeceğim onlara, bazı oluşumlar gerçek manada bunu sırf böyle inadına yaptığını düşünmüyorum. Bu gerçekten düşük zeka belirtisidir. Ben hani kasıtlı yaptıklarını düşünmüyorum. O yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Ben bunları söylememe rağmen yanlış anlayıp bazı yorumlar <laughs> yazıyorlar. Çok garip geliyor. O yüzden üstüne basarak söylüyorum ki hani konuyu anlayanlar zaten biliyor ama anlamayanlar için tekrar tekrar söylemek zorundayım arkadaşlar. Çünkü para kazanma faktörü var bu işin içerisinde ve bazıları olmayan parasını, bebeğinin mama parasını falan oyuna basıp sonra bir şeyleri başaramayınca gelip burada bize ekşimesin, değil mi? Geçtik. Yine sakin piyasa, oturmuş piyasa dedik ama bu negatif bir etki de yaratabilir bu arada. İtem temininin az olmasından dolayı bazı pazarcı dostlarımız ve bazı klandaki arkadaşlarımız itemleri stoklamışlar ve gelenleri de hala alıyorlar ucuzdan.
Yerine pahalı şekilde koyuyorlar. Yani bir klan veya bir pazarcı bir eşyanın... Aha, Ancient Sledgehammer 8 bastı la çocuk. Hemen başlıyoruz abi. Bir pazarcı veya bir klan üyesi bazı eşyaları elinde kara borsa şeklinde tutuyorsa pazara koyduğu fiyattan almak zorunda kalıyorsunuz maalesef. Atıyorum Arch 9. Kaç para sallıyorum tamamen 25K diyelim. 25K'ya kendisi sabitlemiş. Pazarcı olarak veya oyuncu olarak bu adam dışarıdan ucuza alıyor, alabiliyor. Çünkü oyuncu satmak istiyor. Dışarıya da pahalı satıyor. Yine bu olayı da göz önünde bulundurun. İtem konusunda temini birazcık sıkıntı. Çünkü oyuncular, Aarvad'daki oyuncular ne derse o oluyor maalesef. Burada şöyle bir artı var. Başladıkça insanlar yavaş yavaş sirkülasyon dönmeye başlayacak. İşte bosslardan düşen droplar, kutu kırdırmacalar, infernolara girmeler, kill görevleri derken falan belli bir seviyeye gelecek yine. Ben Onyx Crystal'ı da merak ettim fiyatını. 20 M'e koymuşlar maşallah. Celestial'da 30 M'dir o zaman. 25M kutu fiyatı çok çok güzel bu arada ya. İnsanın canı çekiyor ama işte tek sıkıntı oyuncu eksiği var. Kill görevlerini her gün yapamayabilirsiniz. Bazen 2 günde bir falan yaparsınız belki. O birazcık dert olabilir kıymetli dostlarım. Hani ben Galya'nın kaosunda yetişen bir insanım. İlk gününden beri oynuyorum Rise Online'ı ve Aarvad'ı da biliyorum, Galya'yı da biliyorum, Mantis'i de az çok biliyorum. Ama Galya'daki ortam yeri geldiğinde bezdirdiği için insanın aklına arada sırada bir AARVAD geliyor. Acaba hani emekliye mi ayrılsak gibisinden. Düşünebilirsiniz. Bir göz gezdirin. Yüklü miktarda girmeyin. Atın birkaç GB. Bir bakın çarınıza. Aa, bir şeyler yapabiliyorum deyip bir DV'ye de gidelim. Bir şeyler yapabiliyorum deyip deneyin. Oluyorsa girersiniz. Olmuyorsa da yapacak bir şey yok. Ama burada toplayıcılığın da güzel olduğunu duydum. Hani sağ olsun Aarvad'daki bazı dostlarımız yayına da geliyorlar. Diyorlar ki kanka işte bak toplamada bu şekilde. Yok farmı bu şekilde. Şurası böyle. Ki bence bu olması gerekiyor. Hani bir insan bildiğini saklayınca çok samimi gelmiyor bana. Ben bazı yayınlarda da görüyorum, videolarda da görüyorum. Hani insanların böyle aklı çıkıyor. Kazandığı kapı kapanacak diye. Tamam anlıyorum, evet herkes çok para kazanmak istiyor ama paylaşarak oyuncu sayısının arttığı ortamda sirkülasyon daha hızlı olacağı için bence bir tık daha iyi olur gibi düşünüyorum. Sürümden kazanmaktan bahsediyorum burada. Hani Aarvad'da 3 kişinin oynadığı bir evrende bütün eşyaların zor bulunduğu veya zor satıldığı bir evrende oynamak yerine Aarvad'ın Galya gibi aktif olduğunu düşünün. Tamam hepsi tamamen <laughs> olmasın da ona benzer bir seviyede olduğunu düşünün. Baya baya bence daha keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Şahsi fikrim, yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar kendime nottur. Güzel de silahmış ha, tatlı duruyor. Neyse geçtik. Ekiplerin oyuncu azlığından ekibe adam araması diye bir not aldım kendime. Daha kolay ortam bulma konusuna değineceğim. Bu çok ciddi hani core ana önemlerden bir tanesi. Ki biliyorsunuz zaten bu oyunda çoğu zaman insanlar ekip bulamadığı için solo oynamak zorunda kalıyor ve solo işleri yapamadığı için de bu sefer sıkılıyorlar. Aarvad'da öyle bir durum yok. Klansız insan çok fazla. Klan sayısı çok az. Bugün X klanına gidip kanka yer var mı desen, itemlerini sorduğunda eğer hatırı sayılır bir eşyan varsa veya hatırı sayılıra yakınsa, yani orta direkt bir eşyan varsa bir şeyler yapabilirsin. Şu an PK atanlara bakıyorum, 2K battle point kasılmış mesela Galya'da. Bu gerçek manada hani Global dışında rahat oynayabileceğiniz anlamına geliyor. Darlanma olsaydı devasa şekilde burada 5-10K'yı görürdük. Bugün pazar ve insanlar direkt olarak böyle chill farmını atıyordur muhtemelen. Şimdi gitmek istiyorum ama muhtemelen tek yiyeceğiz. Tek yemek de istemiyorum açıkçası. Battle point'im 198 çünkü. Çok da fazla battle point'im olmadığı için çok sıkıntıya girebiliriz. Neyse, önemli değil. Bu konuda da söylemek istediğim şu. Eğer klan ararsanız klan bulabileceksinizdir. Çünkü dediğim gibi oyuncu sayısı az. Klan dungeonlara girebilen insan sayısı az. Klan dungeon ekibi kurmak isteyen insan sayısı fazla. Ve ortam konusunda eksik insan olduğu için ciddi ciddi millet oturup böyle bir ekip kurma çabasında olabiliyor. Belki kendi aranızda 5-10 arkadaş gelip bir araya yapabilirsiniz bu işi. O da olabilir mesela. Yani denenebilir. Ölmeyiz inşallah. Allah'ım şu slotlara bir gidebileyim de. Onun dışında başka ne diyebiliriz? Eksilerine gelelim. Evet, tabii ki de AARVAD cennet değil dostlar. AARVAD sizin için bedava para kasabileceğiniz, maaş bağlayabileceğiniz bir yer değil. Nekro da boş bu arada galiba. Galiba bir boşluk var mı? Bunlar dövüşüyor herhalde. Lan bana vurmaz inşallah diyeceğim de bu vurur gibi bana ya. Vallahi vuracak gibi. Vurma lan bana. Şöyle bir gideyim. Vurma bana. Bana vurma. <laughs> Oğlum boş bu arada ha. DV'si de boş. Tamam, burayı boş gördük. Çift dönüyordu belki. Hadi bir ihtimal çift dönüyordu bu arkadaşlar diyelim. Öldü bu arada. Reinbach aldı. S. Evet, çift dönüyor olabilirler diyelim. Hadi farz edelim ki çift Diviner falan bakalım. Bir Poisonous Rock falan bakalım. Ne diyorduk? Evet, eksileri de var dostlar. Şimdi kalkıp size burayı çığırtkan bir şekilde gelin Aarvad'da oynayın diyemem. Yan tarafta bilgisayarımda Galya'da çarım <coughs> farmda dururken size kalkıp da AARVAD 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 diyemem. Bunu samimiyetinize güvenerek söylüyorum. 5-6 yıldır içerik üreten bir insan olarak söylüyorum. Bu sözüme muhtemelen yine de itibarınız olacaktır. Hani benim niyetimi anlamışsınızdır. Diviner tarafı dolu. Sorceress Juk diye bir arkadaş var. Arka tarafa bakalım. Çift spot mu dönülüyor? Evet, burası dolu. Luxor falan var. BP'ler genelde farm atıyor gördüğünüz gibi. Kostüm tatlı. Yani sıfır masrafa yakın. Char bile oynasa şurada oynayabilir diye düşünüyorum. Kodamanlar dışında. Kodamanlar zaten artık globalin tadını aldı ya kankalar. Globalin tadını aldıkları için normal serverlarda yani globalin olmadığı zamanlarda AARVAD'da oynamıyorlar pek. Hani böyle bomboş duruyorlar. Bekliyorlar o gün gelsin diye. Orada PK atıyorlar. Bu ne lan, Ramazan şeyi var. Oha. Ne alaka lan? Boş boş bekliyorlar öyle saati gelsin diye. O yüzden de biraz rahatlık var açıkçası. Ama dediğim gibi bunu artık kendiniz değerlendireceksiniz. Yine GB konusunda yeni serverlarla aynı dedik ama al sat konusunda bir tık kanser edebilir. Hani oyuncu bulmak zor çünkü alacak oyuncuyu bulmak. Siteler konusunda bilmiyorum durum ne. Bunu eksi puana yazalım. Yine itemler belli başlı kişilerin elinde ve pazar sürekli manipülasyon altında ki bu en büyük problemlerden bir tanesi. Hani muhtemelen bu videoda yazacaktır insanlar. Ben bu konuda farkındayım her şeyin. Hani size de söylemek istiyorum dostlar, evet bilincindeyim bu konunun. Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Galya'da bu çok fazla olmuyor çünkü Mantis'te de olmuyor. Çünkü çok fazla alternatif ve pazarcı oyuncu var. Burada oyuncu sayısı ve pazarcı sayısı az olduğu için herkes belli bir şeyi ele geçirmiş durumda.
Char dizmek bozmak çok zor. Çünkü eşya almak da biraz önceki maddeden bahsettiğim üzere belli kişilerin eline bağlı. Satmak da belli kişilerin eline bağlı. 10 GB aldığınız bir eşyayı evet 10 GB satabilirsiniz ama bayağı bir uğraşırsınız, onu söyleyeyim size. O birazcık boğabilir. Onun dışında yine belli başlı eşyaları almak istediniz. Mesela kardeşim ben Sledgehammer 8 alacağım dediniz. O eşya öyle bir spesifik kişilerde ki hani belli başlı insanlarda, onlarla anlaşamadığınız sürece alamıyorsunuz. Ben Hatred 9 istiyorum brocum dediniz. Bitti. Hatred 9 kimdeyse onunla konuşmak zorundasınız. Hani ikinci bir kişi gelip size ben sana Hatred vereyim kardeşim demiyor. Çünkü serverda herkes anlaşmış vaziyette. Belki bu kuruntu diyebilirsiniz ama bunu ben bazı dostlarımızdan duydum. Hani AARVAD'da oynayan ve oynayanlar bayağı süredir oynayan insanlar. Bu konuda göz önünde bulundurmanızda fayda var. Ekip bulamaz veya birileriyle ters düşerseniz oyuncu azlığından dolayı barınamayabilirsiniz. Bu çok sıkıntı. Atıyorum mesela ben X kişisiyle kavga ettim. O da sağlam bir ekibin üyesi çıktı. O ekipte diğer klanlarla kanzi çıktı. Eyvah. Başladılar seni darlamaya. Başladılar sana oyunda kan kusturmaya. Gittiğin yere gelmeye. Ya isim değiştireceksin ki yapılabilir. Ya da yani aman dileyeceksin ki oyun içinde aman dilenir mi bilmiyorum. Artık onu da kendinize soracaksınız dostlar. Bu konuyu göz önüne aldığınızda eğer başka bir şey dert etmem diyorsanız gayet güzel bir AARVAD ortamı sizi bekliyor olabilir. PK görevleri ve diğer görevler için, daha doğrusu diğer içerikler için solo oyuncuya zor gelme ihtimali var. Çünkü hani bu oyunda evet AARVAD'da solo oynamak zor. Çünkü birileriyle ortam kurmak istersen %100 kurabilirsin. Atıyorum X klanına gittin, kankacım ben de oynayayım mı dedin. Gel kardeşim çarın ne? Tamam gel oynayalım beraber. Bu çok kolay. Ben inadına solo oynayacağım diyorsanız, klansız gezeceğim diyorsanız o birazcık zor çünkü hani zaten oyuncu sayısı az. Zaten her yer parsellenmiş. Bir de üstüne kalkıp öyle bir şey yaşarsanız ciddi manada sizi boğabilir. O yüzden Come to Gallia veya Mantis diyebiliriz. Ama AARVAD'da oynamak isterseniz ekipli şekilde her şey yapabileceğinizin garantisini veriyorum ben size. Çünkü oyuncu sayısı az ve herkes insan arıyor. Hani okey'e dördüncü gibi düşünün. AARVAD 8.sini arıyor partisine. O yüzden de rahat bir şekilde oynayabileceğiniz inancındayım. Fakat solo oynamak isterseniz sizi boğabilir. Tekrar tekrar söylüyorum. Evet, yaklaşık 15-20 dakikalık bir video olduğunu tahmin ediyorum. Ve her şeyini anlattığımı düşünüyorum. AARVAD konusunda herkes inceleme videosu istiyordu. Hani herkes demeyeyim de işte bayağı bir isteyen vardı. Kanka bir Aarvad'a bak diye. Dürüstçe konuşmam gerekirse ben Aarvad'da oynar mıyım? Galya mı AARVAD mı Mantis mi derseniz ben kendim oyuncu olarak Galya derim. Çünkü ben kaos ortamını seviyorum. İnsanların kalabalık olduğu ortamlarda, piyasanın canlı ortamlarda olduğu ortamlarda oynamak daha keyifli. Ama hiçbir şey yapamayacak veya düşük bütçeyle oynayacak bir oyuncu olsam %100 olarak Aarvad'a geçerdim. Orada bir denerdim en azından hani geçmekten ziyade. Ki bir tık böyle aklıma yatmıyor değil. Bir tane yalandan bir çar yapıp böyle burada içerik üretmek veya sıfırdan AARVAD serisi, nostalji serisi yapmak aklıma gelmiyor değil. Sizin de fikirleriniz varsa izlemek isterseniz Hedo'cum yap sıfırdan AARVAD serisi, her şey sıfırdan. Bir yap bakalım, oluyorsa biz de deneriz falan.
Olmadı kışa giriyoruz, bir öyle bir şey deneyebiliriz. Ama burada destekleriniz önemli. Fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Sizin kararınız veya fikirleriniz ne şekilde ilerliyor bunu da merak ediyorum açıkçası. Yorumları okumayı çok seviyorum. %100 oranında tüm yorumları cevaplıyorum. Bunu hiçbir kanal yapmıyor dostlarım. Ben hani piyasanın içerisindeyim, bakıyorum az çok. Sevdiğim dostlarım da var arasında. Ama %100 yorum okumalarını kimse yapmıyor. Ben bu konuda mutluyum çünkü seviyorum. Sizlerle konuşmak için, sizlerle takılmak için, bir community oluşturmak için uğraşıyorsam zaten yorumları okumayıp yazmayacaksam ne anlamı var? O zaman beğeninizi attıysanız, niye elimi şaplattıysam, yorumunuzu da yazdıysanız, eğer ilk defa görüyorsanız, abone de olduysanız bu kardeşinizin başka diyecek bir lafı yok. Monitörü kucaklıyor, sizleri seviyor. Kendinize çok çok iyi bakın diyor. Hoşçakalın diyorum.